Arkadaşlar merhaba. İkinci bölüm test altıya başlıyoruz. Yıldızlar yarışıyor testi. Birinci soruyla başlayalım. N ve M pozitif tam sayılar olmak üzere şu gösterim değeri M artı N sayısı M sayısına tam bölünüyorsa böyle gösteriliyor. Eğer tam bölünmüyorsa sıfırmış değeri. Örnekte göstermiş. Bakalım. Şimdi ikisini topladık on beş. Kime bölünecekti? M altta yazana. üçe tam bölünüyor mu on beş? Bölünüyorsa o zaman on iki bölü üç dört diye yazdık. Ama topladık on yedi. on yedi beşe bölünmediği için sıfır oldu mesela bunun değeri. Olayı anladıysak soruyu çözelim. Buna göre bu verilen ifade on ise n'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı sorulmuş. Şimdi ikisinin de sıfır olma ihtimali yok. Tamam mı? İkisi de böyle yazılmış olabilir. Yani n bölü iki, n bölü üç diye yazılmış olabilir. on. Birinci ihtimal. Birisi n bölü iki, birisi sıfır yazılmış olabilir. Üçüncü ihtimal. Birisi sıfır, birisi de n bölü üç diye yazılmış olabilir. Bunun cevabı da on. Bunları kontrol edeceğiz. Kolay olanlar bunlar. Eğer n bölü iki on sa, eğer n bölü iki on sa buradan n yirmi olması lazım. Kontrol edelim. N yirmi olsa yirmi artı iki yirmi iki. ikiye tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O yüzden böyle yazılabilir. yirmi artı üç yirmi üç. üçe tam bölünmüyor. Okey. O zaman n yirmi olabilir. Geldik buraya. N bölü üç on sa N buradan otuz olması gerekir. Kontrol edelim. otuz artı iki. ikiye tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman böyle sıfır yazılamaz. Olmadı arkadaşlar. otuzu asla alamayız. Bakın burası sıfır olmaz o zaman. otuz bölü iki olur, on beş olurdu o zaman. Gitti. Geldik buraya. N bölü iki artı N bölü üç on sa payda eşitleyerek burayı anlayabiliriz. Buradan beş N bölü altı eşittir on. İçler dışlar yaparsak beş N eşittir altmış. Her tarafı beşe bölersek N on iki. on iki artı iki on dört. ikiye tam bölünüyor mu? Bölünüyor. on iki artı üç on beş. üçe tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman N on ikide olabilir. N'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı birini on iki, birini de yirmi bulduk. Topladığımız zaman otuz iki olur. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru. dört basamaklı doğal sayılar verilmiş. Ömer'in elinde uzunlukları olan iki farklı çubuk vardır. Ömer bu çubukların ikisini de uzunlukları milimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde kendi içlerinde özdeş yedi parçaya bölmek istiyor. Bölme işlemi sonunda uzun olan çubukta üç milimetrelik bir parça arttığına göre kısa olan çubukta kaç milimetre uzunluğunda bir parça artar diye sorulmuş. Yani bu sayı yedinin bir x katının üç fazlası diyebiliriz. Şimdi iki sayı arasındaki ilişkiyi bir kontrol edelim. Baktığımızda bak binler basamağı birinde üç. Ya şöyle hepsini yazayım bir. Binler basamağında bir değişim var. Ne kadarlık? bin artış var. Yüzler basamağı yine A. Onlar basamağı yedi.
Yani üç azalmış. Birler basamağı yine bir. Yani buradan buraya geçerken binler basamağımızda bir bir artış bize bin artış olarak geri gelir. Onlar basamağındaki üç azalış bize eksi otuz olarak gelir. Yani sonuç olarak dokuz yüz yetmiş artmış bizim sayımız. Ya da buradan buraya dokuz yüz yetmiş azalmış. dokuz yüz yetmişin yediye bölümünden kalanı anlayabilirsek burada yorum yapabileceğiz kolay bir şekilde. O zaman dokuz yüz yetmişi yediye bölüyorum. Bir kere var. üç kere var yirmi bir, altmışın içerisinde de sekiz kere var elli altı, kalan dört oluyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şuraya yazayım bak. üç A dört B sayısına, sayısına, sayısından dokuz yüz yetmiş çıkarırsam iki A yedi B elde ediyorum. Bu sayı yedinin katının üç fazlası. Bu sayı yedinin başka bir y katının parantez içerisinde yapalım dört fazlası. dört kalanını getirdik. İstersen yedi çarpı yüz otuz sekiz yaz. Çok önemli değil bence. Ve iki A yedi B var. Şimdi eksi içeri dağıtalım, olayı anlayacaksınız. yedi x artı üç eksi yedi y eksi dört eşittir iki A yedi B. yedi x eksi yedi y yine yedinin bir x eksi y katı artı üç eksi dört eksi bir oldu. iki A yedi B. Yani bu sayı yedinin bir katının bir eksiği. Ama ben bir fazla bir şeyin fazlası olmasını istiyorum. Bir artık miktar bulmak istiyorum. Böyle durumlarda ne yapmalısınız? yedi eklemelisiniz. yedi eklediğiniz zaman eksi bir artı yediden burası artı altı, yani altı artar diyebiliriz. Çok hoş, güzel bir soru, zorlayıcı da bir soru. Üçüncü soruya bakalım. K, L, M sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Bu rakamların her biri birer kez kullanarak oluşturulabilecek üç basamaklı doğal sayılardan iki tanesi beş ile, iki tanesi de otuz altı ile tam bölünmekte. iki tanesi beşe tam bölünüyorsa kesinlikle bunun birler basamağı sıfır olamaz. sıfır gelirse e, sıkıntı olur arkadaşlar. Şimdi sen şöyle düşün. K, L, M yazdın. M, L, K yazdın. E sen buna sıfır verdin mi burada yüzler basamağına geliyor. Anladınız mı? O yüzden beş olması gerekiyor. Bir tanesi beş. Bunu yakaladık. İki tanesi beş dediği için sonuna M gelenleri düşünün. Başka K, L, M yazdın. L, K, M yazdın. İki tanesi beş oluyor gördüğünüz gibi. Bir kere bu K, L, M e, harflerinin yerlerini değiştirerek bir sileyim. Kaç farklı yazabiliyoruz? Bir bakalım. K başta olsun L, M, K başta olsun M, L. Şimdi M'yi başa alalım. K, L, M baştayken L, K, L baştayken K, M, L baştayken M, K, hepsini yazdık. Bunlardan birini birler basamağını mesela M olanlarını beş seçelim. Örnek veriyorum. Bu ikisi beşe bölünüyor dedik. İki tanesi beşe, iki tanesi de otuz altıya bölünüyorsa otuz altıya bölünmek ne demek? Son iki basamağı ya şimdi ya dörde bölünecek ya dokuza. Son iki basamağı dördün katı olacak ya da rakamlarının toplamı dokuz olacak. E hangisini alırsan al rakamlarının toplamı hep K, L, M zaten. Peki M'yi de beş seçtiğimize göre ben M belirledim. Fark etmez, bu dokuzun katı olacak. O zaman K artı L ya dört olmalı Ya da dokuz ekleyin üzerine on üç olmalı. İkisinden birisi. Peki dörde bölünmeyi incelemedik. dörde bölünme kuralına göre iki tanesi dörde bölünüyor aynı zamanda. Şimdi M'ye burada beş seçtim. M'ye burada beş seçtiğimde eğer bu ikisinin dörde bölündüğünü kabul edersem ellili sayılardan dörde bölünebilenleri düşünelim. elli iki var, elli altı var. elli iki var, elli altı var. Yani L'yi iki, K'yı altı seçsem bakalım oluyor mu? Kontrol etmemiz lazım. Burada da altı seçmiş oluyorsun. Rakamlarını toplayalım. altı, beş daha on bir, iki daha on üç. E ne oldu? dokuzun katı olmadı. Demek ki bu dörde bölünebilenler sonu e, pardon onlar basamağı beş olanlar değil. Bunlar değil. Demek ki bu ikisi dört ile bölünebiliyor. Yani otuz altıya bölünebiliyor. Yani K L ve L K dördün katı olmalı. Bir kere tek sayı kullanamayacağımız aşikar. Çift sayı kullanacağız. Şöyle yapalım. K artı L toplamının dört ve on üç olduğunu biliyoruz ya. Soruyu da biraz okuyalım, daha netleşecek. Diyor ki bak bu sayılardan en büyüğünün on bire bölümünden kalan kaçtır? En büyüğünü yapmaya çalışıyoruz. Buradan arkadaşlar K artı L'yi dört kabul etsem dört olacak şekilde iki iki olamaz. Birbirinden farklı demişti. dört sıfır hiç olamaz. Sıfırdan farklı demişti. üç bir verebilir miyiz? üç bir de bence olmaz. Sebebini açıklayayım. Birler basamağına bakın bir, bir, üç, üç geliyor. Hiç kimse dörde otuz altıya bölünmez. Bu da gitti. Bu ihtimalde patladı arkadaşlar. Demek ki K artı L dört olamaz. Kesinlikle on üç olmak zorunda. on üç ise ihtimalleri yazmaya çalışsak ne var? dokuza dört, sekize beş, yediye altı, bir de yer değiştirirler. Peki yer değiştirmeyi boş verelim. Bakalım bunlardan hangisi olabiliyor? Kontrol etmemiz lazım. M'yi de beş kabul ettik. M zaten beş kesin. Kabul ettiği boş verin. Direkt beş. dokuza dördü deniyorum. Bu dokuz olsa, bu da dört olsa. Bu dokuz, bu dört, bu dört olsa, bu da dokuz. dörde bölünen var mı? elli dokuz bölünmez. kırk dokuz bölünmez. doksan dört bölünmez. elli dört hiçbiri bölünmüyor arkadaşlar. Bak dörde bölünen çıkmadı. Olmaz. Olmaz. Buradan gelmez. Sanırım yedi altıdan gelecek ya. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Bu beş. L'yi altı seçtim. elli altı. L'yi altı seçtim. K'yı yedi seçtim. yetmiş altı. altmış yediyi geçtik. Bir de buradan elli yedi. E, elli altı da var ya. Evet geldi arkadaşlar. Bak oldu. elli altı dördün katı. yetmiş altı dördün katı oluyor. E, o zaman rakamları bulduk. beş, altı, yedi. Diyor ki bu sayılardan en büyüğünün, o en büyüğü yedi yüz altmış beş olur. yediyi başta altıyı ortada kullanırız. on bire bölümünden elde edilen kalan artı eksi artı verdik. Artıları topladık. Eksiyi çıkardık. on iki eksi altıdan altı. O zaman on bire bölümünden kalan altı olur. Dördüncü soruya bakalım. Rakamları birbirinden farklı A, B, C üç basamaklı doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan A, on beş ile bölümünden kalan dörtmüş. on beşe bölünebilmesi için bir sayının hem üçe hem beşe bölünmeli. Kalan dört ise beşe bölümünden kalan dört olurken üçe bölümünden kalan dört olmaz. dördü üçe böleceksin. Kalan birdir diyeceksin. üçe bölümünden de kalan bir olacak. Peki beşe bölümünden kalan dört ise beşe tam bölünseydi biliyorsunuz sıfır ve beş yapıyorduk. Kalan dört ise dört ekliyorduk. Yani C sayısı ya dört ya dokuz, ikisinden birisi. Bir sayının üçe bölümünden kalan bir ise dokuza bölümünden kalan bir olabilir. üç ekle dört olabilir. üç ekle yedi olabilir. A sayısı o zaman ya bir ya dört ya yedi olmak zorunda. Evet, o zaman arkadaşlar başka bir engel göremiyorum. Direkt A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Bunları topladığımızda on iki elde ediyoruz. Bu kadar. Yani mevzu şurada bitiyor arkadaşlar. üçe bölümünden kalan bir ise dokuza bölümünden de kalan bu üçe bölümünden kalanın üzerine üç ekleyerek bunu yakalayabiliyoruz. bir, dört, yedi çıkıyor. Beşinci soru A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere üç basamaklı doğal sayılarından ikisi dörde, diğer ikisi beşe tam bölünebilmekteymiş. Peki beşe tam bölünen hangisi olabilir? Mesela C olabilir mi? Sıfırdan farklı dediği için bir kere sıfır vermeyeceğiz. O zaman mecburen bu ikisi aynı rakama sahip ya. beş, beş bunlara verdik. Diğer ikisi de dörde tam bölünecek. C beş ise bakın ellili sayılar. Kim var? elli iki, elli altı. O zaman B sayısı iki, A sayısı da altı olmak zorunda. A altı, B iki, C de beş. A B C sayısı dediği altı yüz yirmi beş sayısı beşe tam bölünür mü? Bölünür. B iki, C beş, A altı. iki yüz elli altı sayısı dörde tam bölünür mü? Son iki basamağı elli altı dördün katı mı? Evet, dörde tam bölünür. A B C sayısı yani rakamlarını topladığımız zaman altı artı iki artı beş yaptığımızda buradan on üç geliyor. üçün bir katı değil, o yüzden üçe bölünmez. Yani buradan doğru olanlar bir ve iki olur. Altıncı soruya bakalım. X, iki, beş, Y rakamları birbirinden farklı dört basamaklı doğal sayısıdır. Bir matematik öğretmeni şekildeki tahtaya yazdığı kalanlı bölme işlemlerini yaptırmak için Ali ve Veli'yi tahtaya kaldırıyor. Sol taraftaki işlemi Ali'ye, sağ taraftaki işlemi Veli'ye yaptırıyor. Öğretmen öğrencilerine kendilerine verilen işlemi doğru yaptıkları takdirde yaptıkları işlem sonucunda buldukları kalan sayısı kadar şeker vereceğini söylüyor. Her iki öğrenci de işlemlerini doğru yapmış ve Veli Ali'nin iki katı kadar şeker almıştır. Soldakini Ali yapıyordu, sağdakini Veli yapıyordu. Veli Ali'nin iki katı kadar alıyor. Yani bunun kalanı iki A kadarsa iki çarpı A diyelim, kafa karışmasın. Bunun bir A kadar. Peki burada kabul üzerine gidelim. beşe bölümünden kalan bir olmaz. iki olsa yani Y iki veya yedi ikisinden birisi olsa. O zaman iki A'yı biz ne kabul ettik? Kalan her türlü iki olacak. yedi de olsa iki olacak. iki de olsa iki olacak. O zaman A bir olmak zorunda. A bir ise şimdi Y iki olsa diyelim bir. X artı iki artı beş artı iki olsa dokuza bölümünden dokuzun katının bir fazlası. biri karşıya atarak yorumlarız biliyorsunuz ki. Topladığımız zaman dokuz, bir de buradan geldi. X artı sekiz eşittir dokuzun katı olacak şekilde x'in bir çıkması gerekiyor. Ha bu arada neyi atladık? Neyi atladık?
Rakamları birbirinden farklı. Sen nasıl iki veriyorsun? Olmaz. yedi verebilirsin. Tamam, yedi verip değiştirelim gençler. Şunları sileyim. yedi verip değiştiriyorum. Burası yedi olsa biri de karşıya atalım. yedi, yedi, on dört. bir de buradan geldi on üç. X artı on üç eşittir dokuzun katı. O zaman x'e beş verirsem on sekiz oluyor ve dokuzun katı çıkıyor. Ama beş kullanılmıştı. beş veremedim. He, bak olmadı. Peki geri döndük. A bir olamıyormuş. Hadi A iki olsa desem. Burası dört olsa. O zaman beşe bölümünden kalan dört olacaksa ya dört olmalı ya dokuz olmalı. İkisi de olabiliyor şu an, sorun yok. O zaman bir tanesini verip bir yolumuza başlayalım. Y dört olsa x artı iki artı beş artı dört eşittir dokuzun katının iki fazlası olmalı. Şu ikileri eledim. X artı dokuz eşittir dokuzun katı olacak şekilde sıfır veremem. dokuz verebilirim. Bir sorun yok. Rakamlarıyla ilgili bir e, aynı ya da farklı değil durumu var mı? Yok. Bu dokuz. Bu da dört. Bir sorun yaratmadı. Cevaba ulaştık. O yüzden diğer seçeneği hiç kontrol etmeye bile gerek yok. dokuz çarpı dörtten otuz altı elde ettik. Yedinci soru. üç basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir pastanenin satın aldığı şeker ve un irsaliyesi aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Şimdi burada verilenleri incelediğimizde on beş çuval un alınmış. Toplam ağırlığı bu. Yani kısaca on beşin bir katı. on iki çuval un, e, şeker alınmış. Bu da on ikinin bir katı. Peki on beşin katıysa on beşe bölünebiliyorsa üçe ve beşe bölünebilmeli. beşe bölünüyorsa birler basamağı ya sıfır ya beş olmalı. Y'nin sıfır olamayacağı ile ilgili bir durum var mı? Yok şu anda. İkisi de olabiliyor. Peki on ikiye bölünme kuralı üçe ve dörde. Bu arada bu da on ikiye bölünmeli, bu da on ikiye bölünmeli. İkisi de. Bu on ikiye bölünecekse, dörde bölünecekse o zaman birler basamağı on iki ya da on altı. Yani iki veya altı olmalı. Rakamların toplamı da üçün katı olacak şekilde. Bakın şimdi yakalayacağız. beş, iki daha altı, iki daha verirsek beş, pardon beş, bir daha altı, iki daha sekiz olmuyor. beş, bir daha altı, altı daha on iki oldu. X iki, e, altıymış, yakaladık. X altı ise oraya altı verdiğimizde şimdi rakamların toplamı üçün katı olacak ya. altı, dört daha on, sıfır olmadı. sıfır olmaz. Arkadaşlar beş çıkıyor, beş. Evet, bir silebilirsem. beş, altı, dört daha on, beş daha on beş. Rakamların toplamı üçün katı. Birler basamağı sıfır ya da beş sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Peki y'yi beş bulduk. Burası da dörde bölünecekse elli iki veya elli altı olmalı. Aynı zamanda üçe de bölünecekse rakamlarını toplayalım. iki, beş, iki topladığım zaman dokuz sağlıyor. altı verince olmuyor. on üç oluyor. Buradan herkesi yakaladık. X altı, Y beş, Z de iki. Bunları topladığımızda da on üç buluruz. Dokuzuncu soru. Bir galericinin sattığı araba sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Ard arda gelen her iki günün birinde yedi, diğerinde üç tane araba satmaktadır. Bir yedi, bir üç. Bir yedi, bir üç. Böyle gidiyor benim anladığım kadarıyla.
Galerici pazar günü tatil yapmaktadır. Ha. Pazar günü hiçbir araba satmıyormuş. Galericinin yedi tane araba sattığı ilk gün çarşamba günü olduğuna göre çarşambayla başladık. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü sıfır olacak o zaman. Pazar sıfır. Şöyle günlerimiz pazartesi ve salı diye devam etsin. Döndüğümüz zaman yedi üç, yedi üç, sıfır. Burada da yedi üç olacak değil mi? Evet, böyle devam ediyor. Yani bir haftalık periyotta kaç tane araba satıyoruz? Baktığımız zaman on, yirmi, otuz tane araba satıyoruz. Diyor ki iki yüz dokuzuncu arabayı hangi gün satmıştır? otuz arabalık periyodumuz var. iki yüz dokuzu otuza bölerek bir başlayalım. altı kere var yüz seksen. Kalanımız yirmi dokuz. Peki çarşamba başlangıç günümüz. yirmi dokuzuncu arabayı satacağız. yedi, on, yirminci arabayı sattık. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu arabayı burada satacağız. Yani salı günü satarız arkadaşlar. onuncu soru. Bir dondurma fabrikasında bantta ilerleyen boş dondurma kapları sırasıyla bir ve ikinci makineden geçmektedir. Birinci makine ilk üç kaba sade, sade dondurma, sonraki iki kaba çikolatalı dondurma doldurmaktadır. Ve bu sıralamayı tekrar ederek kapların yarısını doldurup ikinci makineye göndermekte. Yani birinci makinedeki ilerleyiş sade sade sade, sonra çikolatalı çikolatalı diye gidiyor. İkinci makine ise ilk kaba çilekli, ikinci kaba muzlu, üçüncü kaba kivili. Çilekli, çiğ, çilekliye çikolatadan farklı Ç L diyeyim. Muz ve kivi dondurma doldurmakta ve bu sıralamayı tekrar ederek kapları tamamlamaktadır. Tamam, olayı anladık. Evet, anladığımızla ilgili de örnek de vermiş. Olayı anladık. Örneğe gerek yok. Bakalım soru. Buna göre içerisinde çilek ve çikolata bulunan bir dondurma kabını almak isteyen biri baştan kaçıncı kabı alabilir? Şimdi olayı bir anlamaya çalışalım. Ne dedi? İçerisinde çilek ve çikolata olsun dedi. Önce çikolatalı olanları bir anlamaya çalışalım. Ya da çilek ve çikolatanın nerede buluşacağına mı baksak? Bir kere çilekler birinci sırada var. Yani ve üzerine üç ekleyerek gidiyoruz. Burası çilekler bir, dört, yedi, on, on üç diye gidiyor. Çikolatalara bakmaya çalışalım. Çikolatalarda bir, iki, üç, dört, beş. Sonra üzerine bu dört, beşin, bak bu dört, beşi yan yana yazayım. Bunun üzerine beş ekleyeceğiz. Çünkü periyodu beş. Buna beş eklersek dokuz, buna beş eklersek on, buna beş eklersek on dört, buna beş eklersek on beş. Peki solda ve sağda yazdığım ortak sayılar hangileri? dörde ortak yazdım. Başka beş ortak değil, dokuz ortak değil, on ortak. onuncuda da denk gelebilir. Başka ortak yok. Peki bu üçte bir dönüyor, bu beşte bir dönüyor. Ters oldu. Bu beşte bir dönüyor, bu üçte bir dönüyor. Yani ikisinin en küçük ortak katı on beşte bir tekrar edecek bunlar. Buradaki dört ve ona üzerine on beş eklememiz lazım arkadaşlar. on beş eklerseniz kısaca on beşin katı artı dört olmalı ya da on beşin katı artı on olmalı. Çilek ve çikolata gelmesini istiyorsak. Mesela şöyle şıklara baktığımızda K'yı eğer üç seçersek ne oluyor? kırk beş artı ondan elli beş elde ediyorum. İşte elli beşinci kap çilek çikolata olur mesela. Diğerlerinde böyle bir durum olmuyor. Hani kırk altı olmaz. Buna üç verdiğinde kırk dokuz oluyor. dört verdiğinde altmış dört oluyor. Yok şıklarda mesela. Buna dört verdiğinde yetmiş oluyor. Yok şıklarda. Arkadaşlar sadece elli beş sağlar bunu. Umarım bu periyot sistemini anlatabilmişimdir. Sorular güzeldi. Zorlayıcı sorular vardı gerçekten de. Bir sonraki testimiz test yedide sarmal testi olacak. O testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.